Yarım asrı aşkın süredir aynı inançla, aynı kararlılıkla yan yana yürüyoruz. Bir hayal kurduk, iyiliği büyütmek, insanlığa umut taşımak için. İslam'ın ışığıyla aydınlanan, insana olan sevgisiyle bulunduğu her toplumu ihya eden büyük bir aile olduk. Birlik olmanın gücünü, paylaşmanın bereketini, dayanışmanın sıcaklığını hissettik. Bu yol sadece birliktelik değil, bir sorumluluk, bir gönül meselesi. Çünkü biliyoruz, bir iyilik büyürse toplum büyür. Bir yürek adanırsa birçok hayat değişir. Gelin bu yolculuğu hep birlikte büyütelim. Hizmetlerimizi ve birliğimizi daha ileri taşıyalım. Hadi, genel merkezimize üye olun. Bu iyiliğin taşıyıcısı, bu birliğin gücü olalım. Şimdi bu büyük yolculuğu daha da güçlendirmenin zamanı. Tek bir çatı altında buluşma, kenetlenme, güçlenme zamanı. Gönül birliğimizi, aidiyetimizi daha da büyütme, birlikte yükselme zamanı. Hizmetlerimizin daim olması, kalıcı eserler bırakabilmemiz için kimliğimizi korumak, hak ve hukukumuzu hakkıyla savunmak için kurumsal bütünlüğümüzü sürdürmek, geleceğe güçlü bir iz bırakmak için şimdi genel merkezimize üye olma zamanı. İslam Toplumu Millî Görüş. Hizmette öncü kuruluş.